Ayçiçeği, gün döndü, gün aşık, güne bakan. İsimler farklı, sıcak sarı, zarif duruş, güneşe dönüş aynı.
Yoğun kar yağışının yaşamı olumsuz etkilediği kocaman köyümüz İstanbul'dan selamlıyoruz sizleri. Evet, 2 gün boyunca devam etti kar yağışı İstanbul'da ve hakikaten pek çok olumsuzluk yaşattı bize. Ve bir taraftan da düşündürdü aslına bakarsanız. Günlerce, haftalarca, hatta aylarca karlar altında kalan yurdun ve dünyanın başka bölgelerinde yaşam devam ediyor, edebiliyor bir şekilde diye. Roller eşit değil. Dengesizliğin olduğu her yerde zayıf olan kaybeder ama uzun vadede de güçlü olan da kaybetmiş sayılır. Kurduğumuz toplumsal düzende istesek de istemesek de diğer insanlara bağlıyız ve ne kadar güçlü olursak olalım bu dengesizliğin ucu bize bir yerden dokunacak, kaçış yok. Toplumun en küçük yapı taşında ailede ortaya çıkan geleneksel rol dağılımı daha küçük yaşlarda çocukların zihnine yerleşiyor ve bu çarpık düzende yetişen bireylerin birçoğu, bırakın bunu değiştirmeyi, ortada aslında adaletsiz bir durumun olduğunu bile fark etmiyor, idrak edemiyor. Ve neticede mikro ölçekte ailede ortaya çıkan sorun bir kar topu misali büyüyor, büyüyor, büyüyor ve işte toplumun genelini etkileyen büyük bir toplumsal yara halini alıyor. Bakarsınız o kar topu büyük şehirlerde çok büyük problemlere yol açıyor. Bakarsınız o kar topu bir köyde çocukların eğlencesi haline gelebiliyor. Bugün biz bu döngüyü kırmaya çalışanlarla beraberiz. Toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle mücadele edenlere kulak vereceğiz. Sizler de katılın bize. Günebakan başlasın. Hoş geldiniz.
Hayal edebildiğiniz her şey gerçektir.
Çağdaş ülkelerde kadınlar ekonomik ve sosyal yaşama erkeklerle eşit oranda katılabiliyor. Kadınların iş gücüne, eğitime ve karar alma organlarına eşit oranda katılmadığı ülkelerin hepsi az gelişmiş ülke statüsünde yer alıyor ve bu nedenle de kadın istihdamının bir ülkenin gelişmişlik seviyesinin belirlenmesinde önemli kriterlerden biri haline geldiğini söyleyebiliriz. İşte Kadın Derneği de ülkemiz adına bu alanda çalışmalar yürüten oluşumların başında geliyor. İşte Kadın Derneği'nin başkan vekili Fatma Çınar bugün Güne Bakan'da ilk konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz Sayın Çınar.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Teşekkür ediyoruz biz de katıldığınız için programımıza. Evet, İşte Kadın Derneği'ni tanımak isteriz. Ne zamandan beri var, neler yapar, böyle ismini söylerken İşte Kadın Derneği deyince tam olarak anlaşılmamış olabilir diye düşünüp bir kez daha vurgulamak istedim. Derneğin adı İşte Kadın Derneği. Bu aynı zamanda çalışma ortamında kadının sanıyorum pozisyonunu bir anlamda hedef alıyor ve
Herkes, evet, her kesimdeki kadını ele alıyor işte kadın erkek.
evet. Ne zamandan beri var dernek? Neler yapıyorsunuz?
Biz İşte Kadın Derneği 2015 yılında bir grup kadının bir araya gelmesiyle kurduk. Daha öncesinde 10 yıllık bir kadınlarla iç içe olduğumuz bir oluşumun içindeydim ben.
Evet.
Bu oluşumda kadınların sorunlarını çok yakından gördüğümüz için ve böyle bir derneğe ihtiyaç olduğunu hissettiğimiz için bu derneği kurduk arkadaşlarla.
Hı hı.
Tamamıyla kadınların toplumda daha iyi seviyeye gelmesi için, başarılı olması için evdeki kadın, işteki kadın, her yerdeki kadınla alakalı. O yüzden İşte Kadın ismini koyduk. Bugüne kadar 5 tane proje yaptık kadınlarla alakalı. 3 tanesi İçişleri Bakanlığı projesi yaptık. 2 tanesi de Avrupa Birliği projesi yaptık. Projelerden özetler vereyim isterseniz.
Evet, projelerden söz edelim. Özellikle sanıyorum kadınların çalışma yaşamında iş gücüne katılmasıyla ilgili de çalışıyorsunuz.
Evet. Aynen, şu an son projemiz onunla alakalı.
Evet, aslında dilerseniz biraz meselelerin neler olduğuna bakalım.
Evet.
Yani sizin de dernek olarak kadınların eşit olmamasıyla ilgili toplumsal cinsiyet eşitsizliğiyle ilgili hangi alanlarda sorunlar yaşadığını gözlemliyorsunuz? O meselelere bakalım. Sonrasında da o sorunlara yönelik projelerinizi konuşalım.
Tamam. Biz kadınların genellikle toplumda, özellikle iş hayatında kadınların eşit olmadığı kanısındayız ve yeterli olmadığı kanısındayız.
İş yaşamında, evet.
Kadın iş yaşamında yani kadın yapamaz, kadın edemez diye bir algı var. Bu algının yıkılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü bir erkeğin işini kadın çok rahat yapabiliyor. Örneğin kadın hem çalışıyor hem gelip evinde bütün gün bütün işleri yapabiliyor yani. Aslında kadının kapasitesine baktığın zaman erkekten daha güçlü, biz öyle görüyoruz. Görünür de öyle zaten. Bu konuda eşitlik olması için mücadele veriyoruz. Yani kadınlar neden yapmasın, neden kadın yapamaz deniyor, neden kadın hep arka planda kalıyor.
Evet.
Bunun önünü, bunu kırmaya çalışıyoruz genelde.
Bu algının kırılması için kadınların iş gücüne daha fazla katılım sağlamaları, kendi işlerini kurabilmeleri, kendi ayakları üzerinde durabilmeleri, değil mi?
Kesinlikle. Evet, evet.
Kadınların iş gücüne katılmasına dair güncel veriler var mı elimizde paylaşabileceğimiz Türkiye'de?
Tabii tabii, yani şu an kadınlar iş gücünde, iş ortamında erkeklere göre yani kadınlar %40 civarında kadın çalışan var. Yani daha az yani kadın
Hı hı.
oranı daha fazla.
Hangi sektörlerde daha çok çalışıyorlar böyle bir...
Ya kadınlar genellikle tekstil sektöründe çok çalıştırılıyor. O da Hiçbir zaman hakkını alamıyor, onu gördük.
Hı hı.
Örneğin şöyle bir şey var. Kadınlar genelde biz şu an yapmış olduğumuz bir araştırma var. Yapıyoruz, halen daha yürütüyoruz. Genellikle şimdi kadınlar şöyle çok basit görünüyor ama çok ciddi bir sorun. Diyelim ki kapıcılar. Genelde kapıcılar erkekler sigortalı oluyor. Kadınlar çalışıyor. Bütün o kapıcılık görevini kadınlar yapıyor. Bütün <clears throat> her şeyi kadın yapıyor fakat kadının sigortası yok.
Hmm.
Ama kadın çalışıyor.
Evet.
Yani bu görünmüyor yani.
Apartman görevlileri daha çok aile olarak çalışıyor gibi görülüyorlar ama işi daha çok kadınlar yürütüyor, erkekler üzerinden sigorta yapılıyor.
Evet, evet. Kesinlikle. Evet, sonunda bir şey olduğu zaman kadın ortada kalıyor. Çünkü erkeğin güvencesi var, kadının güvencesi yok ve kadın yalnız kalıyor. Şu anda bu şekilde bizim elimizde binlerce kadın var.
Hı hı, hı hı. Sosyal güvence, sağlık güvencesi çok önemli yine iş yaşamında.
Evet, evet, yok, evet, evet. Genelde tek,
Projelerinizden bahsedelim. Sanıyorum siz derneğin kurucuları olan kadınlar olarak da farklı alanlarda çalışan kadınlar bir araya geldiniz, öyle değil mi?
evet. Tabii tabii farklı sektörden, yani içimizde tekstilden var, otelci var, mali müşavir var, normal ev kadını da var, turizmci de var, yani muhasebeci de var, nakliyeci var, hepsi var.
Hı hı.
Yani farklı sektörden kadınlar bir aradayız.
Evet, biraz bahseder misiniz projelerden, güncel projelerden, geçmişte yapılanlardan?
Evet, geçmişte yaptığımız bir proje vardı. Şimdi sıra bizde bir projemiz vardı. 2018 yılında yaptık projeyi.
Evet.
Bu projede genelde kadınların sorunlarını gördüğümüz için ve bize gelen kadınlar belli bir yaşa gelmişler, eşleri terk etmiş, ölmüş ve çaresiz kalmış. 40-50 yaşında bir kadın ne yapabilir? Çalışma hayatı olmayan bir kadın ne yapabilir diye düşündük. Ve proje yazdık.
Hı hı.
Projemiz İçişleri Bakanlığı onaylandı. Bu projede şöyleydi. Bu kadınlara eğitim verilmesini istiyoruz. Bu kadınların topluma kazandırmasını istiyoruz. Çalışmasını istiyoruz. İşleri açmasını istiyoruz ama kadının şeyi yok, tecrübesi yok. Çünkü hiç hayat tecrübesi olmamış. Bunlara öncülük yaptık ve bu kadınları biz bir üniversiteyle anlaşarak yaklaşık 2 ay süren bir eğitim sonucunda 8 dalda eğitim aldılar. Düşünün yani ön muhasebe eğitimi aldılar, ana sınıfı eğitimi aldılar, ne bileyim sekreterlik eğitimi aldılar, bir ofiste ne yapılır, nedir, bunlarla alakalı 8 dalda eğitim aldılar ve resmen üniversite diplomaları oldu bu kadınların. Bizim hedefimiz 50 kadın eğitim vermekti. Biz 57 kadın eğitim verdik.
Nasıl ulaştınız peki bu kadınlara?
Bu kadınlara evet şimdi yok İstanbul'dan oldu.
İstanbul'da mı yoksa başka şehirlerden de ulaşabildiler mi size?
İstanbul'dan oldu bunlar.
Hı hı.
Bunları duyuruyla ulaştık ve bu kadınlar içinde 15 tanesi de İstanbul'da sığınma evinde olan kadınlar vardı.
Evet.
Sığınma evlerinde olan kadınlar bunları tabii tabii.
Farklı sebeplerden dolayı şiddet görmüş belki kadınlar, değil mi?
Aynen kesinlikle ve burada 15 tane kadını sığınma evinden gizlilik ortamında alarak üniversiteye götürerek 15 kadına eğitim verip bunları topluma kazandırdık.
Hı hı.
Bu kadınların 17 tanesi işe yerleştirildi, 7 tanesi iş yeri açtı. Ve halen daha bunlarla görüşme halindeyiz.
İçişleri Bakanlığı'nın da desteklediği bir projeydi dediniz.
Tabii, evet.
Projenin adı neydi?
Şimdi sıra bizde proje.
Şimdi sıra bizde. Sanıyorum eski projelerden biri.
Sonunda
Peki takibinde misiniz o kadınlar, o eğitim alan kadınlar neler yapıyor?
tabii halen görüşüyoruz. Ne aşamadalar, hatta işten çıkan olursa başka işe yerleştiriyoruz, yine yardımcı oluyoruz. Yani hala bağımızı koparmadık.
Eğitim desteği verildikçe ya da işte farklı destekler aldıkça kadının güçlenmesi de söz konusu oluyor.
Kesinlikle. Yani tabii kesinlikle kendilerine özgüven geldi. Böyle bir nefes aldıklarını hissettiler. Ya neden bugüne kadar böyle atıl kaldık?
Hı hı.
Niye bunları yapmadık diye ciddi bir özgüven patlaması oldu bu kadınlarda. Biz bundan gerçekten çok gurur duyduk. Çok güzel bir projeydi. Halen anlatırken tüylerim diken diken oluyor.
Gerçekten öyle.
Çünkü bazı kadınlar çocuklarıyla geldiler. Yani çok şeydi yani masumane bir ortamdı yani.
Ve sanıyorum başka sivil toplum kuruluşlarıyla da işbirliği yaptınız.
Tabii, tabii o şu anki yapmış olduğumuz proje zaten o. Onu da anlatacağım ben size. Diğer projemizden başlıklarını ben daha
Bahsedebilirsiniz. Şimdi sıra bizdenin dışında neler var? Evet, İşte Kadın Derneği'nin projeleri arasında.
bir şey vardı. İş Bilen Kadınlar diye bir projemiz vardı. Burada 100 tane potansiyel kadın seçildi. Bunlar da belli özelliklerde kadınlar seçildi. Bu kadınlar da belirli aşamalardan, eğitimlerden geçtiler. Geçtikten sonra 10 tane kadın seçildi burada. Bu 10 kadına da kendi dallarında, kendi yapmak istedikleri dallarda mentörlük eğitimleri verildi. Yani işini daha nasıl geliştirebilir, daha nasıl büyütebilir, bununla alakalı 10 tane kadınımız yetişti.
Hı hı.
Bu proje Avrupa Birliği projesiydi yapıldı ve bununla alakalı bir kamu spotu yaptık.
Hı hı.
İçindeki güçlü kadını fark et, dünyayı değiştir diye bir spotumuz vardı. Bunların hep geliyor.
İş bilen kadınlar geliyor değil mi bu sözünü ettiğiniz proje?
Evet, evet, evet.
Hangi alanlarda daha çok o kadınlar çalıştılar mentörlük eğitimleri aldıktan sonra?
Kadınlar mı? Genelde tekstil alanında kadınımız var. Tam Urfa'dan gelen kadın var.
Hı hı.
İşte bu bütün Türkiye'yi kapsayan bir eğitim projesiydi bu.
Hı.
Urfa'dan gelen tekstil yapan, Urfa'nın yöresel kıyafetlerini satıp tanıtan bir kadınımız vardı. O kadın geldi. Başka illerden de vardı. Tuzla'dan geldiler.
Hı hı.
Ardahan'dan katılanlar vardı. Yani çok güzel bir projeydi bu.
Ne güzel.
Evet, sabun yapan kadınlarımız oldu. Kimyasal ürün üreten kadınlarımız oldu.
Kendi üretimlerini desteklemek adına sanıyorum değil mi?
Tabii tabii. Adına evet, bu proje sonunda kendileri zaten hibe aldılar. 10 tane kadınımız daha büyütmek için.
İşlerini kurmak ve büyütmek adına devam ediyorlar mı?
Evet.
Takipte misiniz yine?
Tabii tabii takipteyiz. Bizim hala gruplarımız var. Halen daha görüşüyoruz ve takipteyiz yani.
Evet, hatta İşte Kadın Derneği'nin web sitesinde ellerinde böyle bu projeye katılan kadınların sertifikalarıyla sanıyorum projenin tamamını tamamladıktan sonra.
Sertifikaları var. Evet, evet. Sayfamızdan bunların hepsini daha ayrıntılı görebilirsiniz. Daha açıklayıcı, daha net bilgiler de var. Ben şimdi hani program akışına göre kısa kısa anlatıyorum. Ama bizim işte kadın sayfamızda.
Evet, dinleyicilerimizi hem bilgilendirelim hem de bu arada tabii ki güncel projeler çok değerli. O güncel projelere varsa hala katılım imkanı, onları da duyuralım istiyoruz.
Evet, evet. Tabii tabii. Bir de dijital dünyada kadın girişimler bir projemiz vardı. Bu da tamamıyla online olarak yapıldı. Pandemi başında olduğu için burada eğitimler verdik.
Hı hı.
Eğitimlerde kadınların e-ticaret uzmanlığı, dijital ortamda Pardon, e-ticaret uzmanlığı aldılar, sosyal medya uzmanlığı aldılar, etkili iletişim modelleri hakkında eğitimler aldılar. Burada hedefimiz 200 tane kadındı, biz 2000 tane kadına eğitim verdik.
Evet, salgınla birlikte dijital dünyanın içinde artık pek çok iş yürüdü.
Hı, evet.
Kadın girişimcilerin de dijital dünyada olmaları ve bu alana ayak uydurabilmelerini sağlamak adına, değil mi?
Evet.
Bu eğitim daha çok veriliyor.
Yine evet, aynen onu verdik. Yine pandemide güvenli hayat etkili iletişim diye projemiz vardı. Bu da İçişleri Bakanlığı projesiydi. Burada yine farklı dallarda, 10 dalda kadınlara elektronik posta kullanımı, mülakat teknikleri, iletişim teknikleri, iş güvenliği, işçi sağlığı, kişisel hijyen, ilk yardım gibi eğitimler verildi.
Hı hı.
Sosyal medyayı nasıl kullanırız veya bir kadın yaptığı ürünü nasıl satar? Şimdi evde oturuyor, ben bu ürünü yaptım nasıl satarım diye bilgisi yok diye.
Hı hı.
Bununla alakalı eğitimler verdik ve buradan şu anda da online eğitimlerimiz devam ediyor. Bu eğitimleri alarak kendilerine şey yaptılar, yani geliştirdiler. Burada da hedefimiz bu 81 ili kapsayan bir eğitimdi.
Sizin
81 ile bunun afişleri dağıtıldı. Burada hedefimiz 300 kadındı. 1000 üzerinde kadına eğitim verdik.
O ne güzel. Bu dijital dünyada kadın girişimciler mi yoksa başka bir proje mi?
Evet. Yok, hayır. Güvenli hayat, etkili iletişim bu projenin adı.
Güvenli hayat, etkili iletişim. Evet, çok önemli.
Dördüncü projemiz, evet.
Sizin gözlemleriniz tabii ki çok değerli. Bu sözünü ettiğiniz tüm projelerde daha çok beklentiler hangi yönde, destek hangi alanda alırsa kadınlar o özgüveni kazanıyorlar, cesaretleniyorlar ve biraz daha kendilerini bu piyasada diyelim eşit hissediyorlar iş alanında.
Yani şimdi burada gözlemimiz şöyle oldu. Şimdi kadınlar evinde oturuyor. Şimdi özeniyorlar dışarıda bir yerde satış gördüğü zaman, bir mağaza gördüğü zaman ben bir şey yapıyorum ama niye satamıyorum olayı oluyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu eğitimleri alarak evde sattığı zaman kendine bir güveni geldi ve sayfa açtılar, internet sayfa üzerinden falan satış yapan bir sürü kadınımız var. Yani böyle bir özgüven patlaması oldu kadınlarda.
Ne güzel. Güvenli hayat, etkili iletişim.
Evet, evet, evet.
Peki şu anda devam eden, güncel olan hangi proje var?
Devam. Şu anda devam eden projemiz Kadınların Karşılıksız Emeğinin Farkına Varalım projemiz.
Evet, biraz bahsedelim mi o projenin ayrıntılarından?
Evet, bu projemiz, biz projeyi yazdığımızda kadınların emeğinin fark edilmediğini gördük ve kadınların yaptıklarının gerçekten karşılığını alamadığını gördük. Bununla alakalı proje yazdık. Bu projemizin uluslararası proje bu. Şu anda Macaristan'da Jölet Vakfı var. Projenin paydaşımız. Diğer paydaşımız Adıyaman'da Akit Derneği diye bir derneğimiz var. Bunlarla beraber yürütüyoruz projeyi. Bu projede karşılıklı olarak diyelim bir Macaristan'da, bir Adıyaman'da ve bir İstanbul'daki kadınları araştırıyoruz. Ve bununla alakalı bütün iş yeri ziyaretleri yapıyoruz, sendikaları ziyaret ediyoruz. Birçok evdeki kadınları, dışarıdaki kadınları ve şu an çok ciddi bir araştırma içerisindeyiz.
Hı hı.
Verileri toplayarak Macaristan'la, Adıyaman'la ve İstanbul'la karşılaştıracağız. Daha sonrasında projenin sonunda elimizdeki verilere göre kadınların emeğinin fark edilip edilmediğini ortaya çıkarmış olacağız. Bununla ilgili işte sendika şeyler var, dernekler vardı. 50 tane derneğe eğitim verdik bununla alakalı.
Hı hı.
Burada 50 tane dernek bir araya gelerek bu sorunlarla alakalı görüştük, fikir alışverişi yaptık. Daha sonrasında dernekler şu anda bu 50 dernekte 15 tanesi de kendi uzmanlık alanında proje yazmasıyla alakalı biz mentörlük eğitimi veriyoruz şu anda kadınlara, derneklere.
Evet. Macaristan'dan da sanıyorum bir vakıf tarafından proje destekleniyor.
Evet, yok biz Macaristan'daki derneği biz destekliyoruz projeyle.
Siz destekliyorsunuz. Peki neden Macaristan?
Projenin sahibi biziz.
Onu sormak isteriz. Bu Avrupa Birliği destekli.
Projenin sahibi biziz. Evet, biz bu projeyi yazarken yurt dışından bir ayak olsun istedik. Yani çünkü biz şimdi Türkiye'de kadınları araştıracağız ama bir Avrupa'da nasıl, bir başka ülkede nasıl, bunu daha net anlamamız için yurt dışında paydaş aramaya kalkıştık ve aradığımızda biz bunun duyurusunu yaptık birçok yerlerde.
Hı hı. Hı hı.
Macaristan Derneği bizi buldu. Yani biz ısrarla Macaristan olsun istemedik.
Hmm.
Onlar bizi buldular. Bizim projemizi beğendiler. Biz de projenin içinde olmak isteriz dediler. Öyle bir anlaşma yaptık aramızda. Onlarla beraber şu anda projeyi yürütüyoruz. Hatta biz evet Ekim ayında Macaristan'a gittik.
Yürütüyorsun.
Orada yerinde ziyaretler yaptık, gözlemler yaptık.
Hı hı.
Oradaki sendikaları gezdik. Çünkü biz buradaki sendikayı gezdik ama bir de oradaki sendikayı dinledik. Yani neler oluyor diye. Ama şu anki baktığımıza göre baktığımız zaman Macaristan'la Türkiye arası çok fazla bir fark yok, onu söyleyeyim size.
Evet, biz de onu soracaktık.
Aynı sıkıntıları onlar da yaşıyorlar.
Onlar da benzer sıkıntıları, benzer sorunları yaşıyorlar mı diye kendi ülkelerinde.
Evet. Yaşıyorlar çünkü sendikalar da çok yaptırım güçleri yok. Şu an Türkiye'de sendikaların yaptırım güçleri olmadığını görmüş olduk yani.
Hı hı. Adıyaman'da da Adıyaman Genç Kuşak Kadın Girişimciler ve İstihdam Derneği bu programın içinde.
Genç Kuşak Girişimciler Derneği. Evet, evet, evet.
Neden Adıyaman diye de sorarız ve Adıyaman'ın kendine has özelliklerini, oradaki kadın iş gücüyle ilgili
Evet, biz daha çok doğudan, güneydoğudan bir yer olsun istedik. Çünkü İstanbul'da birçok yeri zaten görebiliyoruz. İstanbul'daki şartları biliyoruz zaten. Hani doğudan bir yer olsun diye biz istedik. Biz bu duyuruyu yaptık ve onlar da aynı şekilde duyuruyla geldi. Yani önceden tanımıyorduk hiçbirini. O tabii.
sadece doğudan bir il olsun istediniz ve böyle bir duyuru yaptınız.
Aynen oradan bir yer olsun, projeye uygun bir il olsun diye istedik. Ve onlar da kendileri projemizi görünce kendileri kabul ettiler. Yani bizim daha önce tanıdığımız bir dernek değillerdi ama şu an gayet güzel anlaşıyoruz.
Hı hı.
Gittik Adıyaman'ı gezdik, oradaki insanları, oradaki kadınları tanıdık, oradaki sorunları gördük. Yani projenin sonunu ben bile çok merak ediyorum. Çok güzel şeyler çıkacak ve inşallah bunun sonunda çok ciddi bir yaptırım gücümüz olacağına inanıyorum. Kadınların da bu konuda yani Daha kendilerini fark ettiklerini görecekler, onu göreceğiz.
Evet.
Bununla
Kadınların karşılıksız emeğinin farkına varalım sloganıyla sanıyorum çeşitli eğitimler veriyorsunuz.
evet, evet,
Bu eğitimlerin sonrasında yine kadınların iş gücünü iş dünyası içinde değerlendirebilmelerine yönelik imkanlar açısından da destekleyecek misiniz işlerini kurmalarıyla ilgili?
evet. Tabii tabii destekleyeceğiz, yanlarında olacağız. Gerekirse ayrı ayrı mentörlük eğitimleri bile vereceğiz kadınlara.
Hı hı.
Ya proje zaten sürdürülebilir bir proje olduğu için sürekli olacak yani.
Ne zamana kadar devam edecek proje?
Haziran sonunda bitmiş olacak proje.
Haziran sonuna kadar devam edecek.
15 aylık projeydi, evet.
Evet, uzun soluklu bir proje gerçekten.
Evet, evet.
Hem Türkiye'den bir örnek hem yurt dışından.
Ama evet. Ama inanın ki şöyleydi. Bizim bak 24 gün otelde bir eğitimimiz vardı derneklere verdiğimiz. 24 gün biz otellere her gün sabah kalkıp otele gidip 50 insana eğitim verip geliyorduk. Düşünün bunu.
Hı hı.
Yani 24 gün her gün gittiğini. İnanın ki insan işe gitse her gün gitmezdi. Ya bu gönüllü olmak çok farklı bir şey. Yani bunu insanlara bu doğuştan olan bir şey, sonradan olan bir şey değil. Biz oraya hiç nefes almadan her gün o eğitimleri aralıksız ve problem geldik. Ve katılımcılar da öyleydi. Yani gelen insanlar da.
Katılımcıların ilgileri çok önemli. Yani nasıl katılıyorlar o eğitimlere?
Evet, inanın yok.
O eğitimlerin sonrasındaki dönüşümleri nasıl oluyor?
Yani bunlar da çok İstanbul'da evet, bunlar da İstanbul'da çok bilinen dernekler zaten, katılan insanlar da gelenler de. Ve hepsi birbirinden kıymetli dernekler, hepsi birbirinden farklı şeyler yapıyorlar.
Hı hı.
Hani onların hep hayalleri var, hep projeler yazmak istiyorlar. Avrupa Birliği zaten proje vermek istiyor ama doğru dürüst proje yazan yok. İşte bu eğitimde tamamıyla onunla alakalı yazıldı. Orada proje nasıl yazılır, projenin nasıl sunarsın, bununla alakalı eğitim aldılar.
Hı hı.
Şimdi bu giren 50 dernekten 15 dernek seçildi ve bunlar şu an projelerini sunacaklar.
Hangi alanlarda projeler var daha çok?
Yani şimdi farklı farklı dernekler vardı. Örneğin Kız Çocukları Derneği vardı.
Evet. Kız çocukların eğitimiyle ilgili herhalde çalışan değil mi?
Evet. Tabii onlarla 18 yaşına gelen kız çocukları yuvadan çıktıkları zaman ne olacak diye çocukları var.
Hmm.
Bununla alakalı şu an projeleri vardı. Onu şu an yazıyorlar. Başka yine kadınlarla alakalı vardı. Özellikle gençlerle alakalı çok vardı. Gençler çok katıldılar.
Hı hı.
Gençlerle alakalı var. Genç Derneği vardı. Güzel, yani çok güzel projeler çıkacak. Yine kadınlarla alakalı, kadın doğumuyla alakalı vardı. Evde doğumların yapılmasını isteyen bir grup var. Yani niye kadın doğumları evde yapılmıyordu?
Hmm.
Onunla alakalı çalışmaları olan bir dernek vardı. Yani şu an dernek isimlerini veremem. Farklı farklı çok güzel dernekler vardı. Hepsini de çok güzel ve çok içten gelmişler ve gerçekten hepsinin çok samimi çalıştıklarını ve çok yürekten yaptıklarını gördük ve biz yalnız olmadığımızı o dernekleri görünce hissettim.
Hı hı.
Çünkü bir toplumun güzelleşmesi ve başarılı olması hakikaten derneklerle oluyor. Çünkü dernekler Olmazsa toplum bu kadar güzel olmaz.
Sivil toplum çok önemli. Sivil toplum çok önemli.
Kesinlikle sivil toplum çok önemli.
Sivil toplumun çalıştığı alanlar da bize meselelerin neler olduğuna dair ışık tutuyor. Ben onun için özellikle sordum.
Kesinlikle farklı dalları evet olması çok şey farklı.
Evet. Genel anlamda bir değerlendirme yaparsak sohbetin sonundayız. Türkiye'de kadınların iş gücüne katılımının önündeki engelleri neler olarak belirliyorsunuz?
Hı?
Bu engellerin aşılması için neler öngörüyor ve öneriyorsunuz?
Yani ben şunu söyleyeyim, bir kere şu algının yıkılması, kadın yapamaz algısının yıkılmasını istiyorum.
Evet.
Bir de iş yerlerinde kadın erkek eşitliğinin olması için bir yaptırım gücü olması lazım. Diyelim ki 10 kişilik bir iş yerinde 5'i kadın 5'i erkek olsun diye bir kanun olması lazım. Yani böyle bir şey olması ve kadın da orada çalışsın. Yani niye kadın sadece erkek çalışıyor?
Hı hı.
Yani böyle bir yaptırım gücü olması lazım.
Hı hı.
Sonra kadınların toplumda iş sahibi olması için en azından vergi alınmayabilir. Daha düşük maliyetlerde ne bileyim kiralar olabilir. Yani böyle bir imkanın kadınlara tanınması lazım. Bu gibi.
Ve kız çocuklarının eğitimi tabii işin başında, belki ailede başlıyor dedik ya, o eşitlik, rollerin eşit olması aile içindeki
Evet. Evet işte bunu diyorum. Yani şimdi kadın erkek eşittir dedi ama eşit değil. Şimdi düşünün yani bir kadın çalışıyor, hem anne hem çalışıyor. Kadın eve gelince hem çocuğuna bakıyor hem evin bütün sorunlarına bakıyor ama erkek eve gelince sadece oturuyor yani.
tek başına üstlenmek zorundaymış gibi. Evet.
Evet. Yani kadın mecburmuş gibi yani ama erkek sadece gelip oturuyor yani ama kadın her şeyi yapıyor yani. Çalışan bir kadın yani düşün yani. Hem anne hem çalışan kadın yani bunu aynı şekilde erkeğin de yapması lazım.
Evet, ya da iş dünyasında kadına da eşit fırsatların tanınması lazım.
Fırsatların verilmesi lazım. Evet kesinlikle yani.
Çağdaş ülkeler ortalamasına yaklaşmak adına da çok şey kaçırıyoruz bu eşitliği sağlayamadığımız sürece, öyle değil mi?
Kesinlikle evet yani şu an bizim ona ulaşmamız çok zor. Şu aşamada yani.
Çok zor ama imkansız değil.
Çünkü hala imkansız değil, yaparız.
Bu meseleler sizin gibi çalışan. Evet.
Evet, evet yani işte engellerin kalkması lazım yani.
Peki son olarak bir çağrıda bulunalım mı?
Sadece kadın var yani.
Son olarak bir çağrıda bulunalım mı? Size ulaşmak isteyen, hem eğitimlerinizden yararlanmak isteyen, hem bu alanda size katılmak isteyen, belki İşte Kadın Derneği ile birlikte çalışmak isteyenler varsa ya da sizi desteklemek isteyenler varsa nasıl ulaşsınlar?
Yani biz kadınlarımıza maddi manevi her konuda bizi arayan, soran, kapımızı çalan herkese kapımız açık ve her konuda destek oluyoruz. Bize sosyal medyadan çok basit, işte Kadın Derneği hangi şeyden sosyal medyadan yazarsa yazsınlar biz karşılarına çıkarız. Bize ulaşmak çok kolay çünkü tek adımız bizim kendimizin patentli olduğu için başka yok.
Hı hı.
O yüzden oradan bizi çok rahatlıkla bulabilirler.
Hı hı.
Her an bize ulaşabilirler ve bu konudan çok ulaşan insanlar da var. Yani Türkiye genelinden de başka yerden ulaşan birçok insan oluyor. Sizin de bu konuda bir destek verdiğiniz için ve yayını aldığınız için çok teşekkür ediyoruz. En azından sesimizi duyurmuş oldunuz.
Biz de teşekkür ediyoruz. İşte Kadın Derneği'nin hem web sitesi aracılığıyla iştekadın.org.tr'den hem de sosyal medyada aynı isimli kullanıcı adıyla ulaşabilirler hesaplarına.
Evet. Aynen, evet.
Bu arada hala hazırda devam eden son projeye hala katılma imkanları var mı?
Evet.
Bir başvuru formu var ama sanıyorum başvurular tamamlandı mı?
Şu anda evet, şu anda yine başka eğitimlerimiz var. Katılım, evet var yani başka başvurularımız da var. İşte çalıştaylarımız var. Orada iş yerleriyle görüşmelerimiz olacak.
Evet.
Yani daha çok iş yeri olanlarla görüşmelerimiz olacak. Bundan dolayı bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Ona daha başlamadık. Önümüzdeki ay başlayacağız o çalışmalara.
O zaman takipte olsunlar diyelim.
Evet, evet.
Hem işlerini kurmak, işlerinde ekonomik bağımsızlıklarını kazanmak, hem aile ortamında eşit rol almak isteyen kadınlarımız İşte Kadın Derneği'ne ulaşabilirler diyerek.
Evet. Kesinlikle. Zaten sürekli kadınlarla alakalı yeni şeyler, yeni projeler çıkartıyoruz, yapıyoruz. Daha büyük hedeflerimiz de var.
Hı hı.
İnşallah onlar da gerçekleştiği zaman paylaşacağız. Şu anda hayalde kalsın istemiyoruz ama yapacağımız daha güzel şeyler var. Biz kadınlar için bu yola çıktık ve sonuna kadar devam edeceğiz inşallah.
Yolunuz açık olsun. Her türlü desteği de İşte Kadın Derneği'ne vermeye hazırız bu anlamda.
Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü gerçekten çok önemli bir mesele. Kadının eşitliği, kadının her alanda eşit rol alabilmesi hem aile ortamında hem iş ortamında bu alanda çalışan herkese de kolaylıklar diliyoruz.
Evet. Kesinlikle. Evet.
Tekrar teşekkürlerimizle veda ediyoruz size.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşçakalın.
Teşekkürler.
İşte Kadın Derneği'nin Başkan Vekili Fatma Çınar'dı konuğumuz.